Vuvuzela Sports ekranlarına hoş geldiniz. Yeni programımızla karşınızdayız. Murat Özen ile birlikte <laughs> İddaa konuşacağız. <laughs> Herkesin çok istediği programın adını şimdi yani bilmeden şu an sen bilmeden diyorsun ama bu yayınlandığında programın adı belli olmuş olacak tabii.
Programın adı ne? Kerimcan. Programın adını bilmeden yeni yayına soktun şu anda. Belli olacak.
Aynen.
Benim haberim yok yani şu anda.
Yok, sana da sürpriz yapacağız.
Tamam. Hadi bakalım.
O yüzden sana da ben söylemiyorum. Bu maçlar, Perşembe günü oynanacak maçları konuşuyoruz. Avrupa'daki temsilcilerimizi konuşacağız. Onun üstüne Bayern Münih Sevilla UEFA Süper Kupası maçı var. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Bayern Münih ile UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan Sevilla karşılaşacak. Onunla değerlendireceğiz.
Hadi değerlendirelim.
Rosenborg Alanya ile başlayalım. Saat 20'de oynanacak. Rosenborg'a 2 oran açılmış. Beraberlik 3.10. Antalya'nın galibiyeti de 2.40. Nasıl bir performans bekliyorsun Alanyaspor'dan?
Alanya'nın galibiyeti.
Aynen. Alanyaspor sence kazanır mı? 90 dakika. Bu arada biliyorsun tek maç üzerinden oynanıyor.
Tek maç olacak.
Bundan dolayı hani maçın işte uzatmaya falan gitmesi bizi çok ilgilendirmiyor. Biz çifte şans dersek, beraberlik dersek 90 dakika geçerli. Maçta kaç gol atılabilir? İki takım da gol atar mı? Sen zaten hakimsin. Çok güzel kuponlar, öneriler <laughs> sosyal medyadan paylaşıyorsun.
Evet, harika harika.
İzleyicilerimiz de çok merak ediyor yorumlarını.
Zaten yoğun istek üzerine bu işler oldu.
Aynen. Biraz öyle oldu. Yoğun istek üzerine bu programı yapıyoruz. Devamını da getireceğiz. Burada her hafta Murat Özen'i mutlaka tahminleriyle sizlerle buluşturacağız.
Evet.
Amacımız bu. Umuyoruz ki tahminler de başarılı geçer. Ama başarılı geçmesi için Murat Özen'in söylediklerinin tersini oynamanız <laughs> gerekiyor.
İnşallah inşallah. Mikrofonum da koptu bu arada.
Tamam, hallolur o. Sıkıntı yok şu an.
Tamam, böyle devam edelim.
Tamamdır. Rosenborg Alanya. Sence nasıl biter bu maç?
Ya valla muhtemelen Alanya kontrollü başlayacaktır. Rosenborg'da çok fazla gol atan bir takım değil.
Eski Rosenborg değil bir kere.
Değil.
Aynen.
Evet değil.
Onu belirtelim.
Onu da biliyoruz. Ben ilk yarı 0 olur diyorum Kerimcan ya.
İlk yarı 0. Güzel tercih bak.
Evet.
Kesinlikle güzel tercih.
Çünkü Alanya muhtemelen gol yememek için 15-20 dakika kontrollü oynayacaktır. İlk yarı 0 olacağını düşünüyorum ben maçın.
Aynen. 1.95'te oranı var.
İyi oran.
İyi oran.
İyi oran.
Geçelim diğer maçımıza. Tabii ki bu arada Beşiktaş'ın Rio Ave maçını da konuşacağız.
Geçelim hadi. <laughs> Ya ilk yarı bakıyor Rosenborg 3-4 tane atıyormuş Alanya'ya.
Ha? Olur mu olur. Yok ya, mümkün değil.
Mümkün değil değil mi?
Mümkün değil. İlk yarı 0 güzel tercih.
Evet, bence de ilk yarı.
Milan Bodo Glimt maçını da aldım ben listeye. Şimdi benim seçtiğim maçları konuşuyoruz ama sana danıştım tabii ki. Milan Bodo Glimt maçında da hangi takım kazanırsa, Beşiktaş'ta Rio Ave'yi elerse Beşiktaş'ın rakibi olacak.
Rakip olacak.
Şimdi Milan elbette maçın net favorisi. Galibiyetine verilen oran 1.15. Beraberlik 4.75. Bodo'nun galibiyeti 6.25. Bodo bu sezon Norveç Ligi'nde hem çok iyi oynuyor hem de en yakın rakibine 15-16 puan fark atıp lider konuma yükseldi.
Çok iyi oynuyor. Müthiş oynuyorlar.
Rakipleri de işte zaten az önce konuştuğumuz Rosenborg, Molde gibi takımlar var.
Evet evet.
Yani Bodo sürpriz yapar mı? Bunu bir yandan düşünüyoruz ama Milan'da hem önceki turda Shamrock'u eledi 2-0 hem de üstüne lige de Bologna galibiyetiyle başladı.
Çok formda Var.
Zlatan İbrahimovic formda, Hakan Çalhanoğlu formda. Milan'ın bu sezon kadrosuna kattığı isimler çok iyi. Ben Bologna maçını izledim. İyi de oynuyorlar. Bodo'ya karşı ben Milan'ın çok aksayacağını düşünmüyorum. Ama burada galibiyet oranı düşük. Ne çıkarabiliriz?
2.5 alt diyorum Kerimcan.
Öyle mi? Az gol mü bekliyorsun?
Evet. Evet. Çünkü Bodo çok zor gol yiyen bir takım.
Biraz daha şey yapacak diyorsun bu.
Evet. Milan'da da kendi gücü sınırında oynayacaktır.
Bir şey söyleyeyim mi? 2.5 altının bir oranı var.
Ciddi misin ya?
Yani 2.85 oranı var.
2.5 altın.
3.5 altı bile 1.85, 4.5 altı 1.38.
Ben 2.5 alt olur diyorum ya.
Peki. 2.5 altı yazacağım ama şöyle yaparız. Riski düşürmek isteyenlere de 3.5 altını önerelim. O bile 1.85 çok iyi.
İyi oran. 3.5 alt varsa eğer, yani 1.85 ise 3.5 alt banko o zaman.
Aynen. Öyle. Bence direkt onu.
Bence evet 3.5 alt yapalım.
Aynen.
2.5'tan vazgeçtim ben şu anda.
3.5 altı. Aynen. 3.5 altı. Benim aklımdan da bu maç Milan da kolay gol yemeyecektir. Bodo her ne kadar hücumda iyi takım olsa da böyle 2-0 2-1 Milan galibiyeti benim aklımdan geçiyor.
Bodo da çok zor gol yiyor.
O açıdan 3.5 altı kurtarabilir.
Evet.
3.5 altı 1.85 oranında yazdım. Gayet güzel. Diğer maçımıza geçelim. Sırayla gidiyoruz. Sırada hangi maç var bakalım. Yani şuradan bakacağız şimdi.
Beşiktaş maçına mı döneceğiz?
Muhtemelen Beşiktaş maçı var sırada. Saatlerine göre ilerlemeye çalışıyorum. Çok da maç olduğu için bu arada yakalamak lazım. Liste kabarık. Ama sana özenle seçtim maçları.
<laughs>
Beşiktaş Rio Ave maçı.
Evet abi.
Beşiktaş'ın galibiyeti 1.67, beraberlik 2.90, Rio Ave'nin galibiyeti 3.50.
Ya Kerimcan şimdi biliyorsun ben genelde sosyal medyada ne versem tersi oluyor.
Evet, sende öyle bir durum var.
Şimdi Beşiktaş'ta böyle bir sıkıntı yaşamak istemiyorum ben.
<laughs> Peki.
Anladın mı? <laughs> Ya Beşiktaş.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bak, ben buna ne zaman karar verdim biliyor musun? İzleyicilerimizin de varsa totemleri bu programın altına yazsınlar. Ben küçükken böyle hani ortaokuldayken falan bizim mahallemizin bakkalı vardı, rahmetli Hasan Ocak. Onu da almış olayım. Onunla sürekli her derbi maçı iddiaya girerdim. O dönemde oynadığımız Beşiktaş'ın oynadığı. Ben Beşiktaş derdim, o Galatasaraylıydı. Galatasaray derdi ve hepsini kaybettik. Sonra gittim, bir tane Beşiktaş Ankaragücü maçı vardı.
Ben de genelde kaybediyorum Kerimcan.
Artık iddaa, biraz daha büyüdükten sonra işte 18 yaşını geçince İddaa açıldı vesaire. Beşiktaş Ankaragücü maçı. Beşiktaş o dönem böyle üst üste kaybetmiş. Görevde de bizim böyle yardımcı antrenörlerden biri zaruri olarak gelmişti. Fuat Yaman'dı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Dedim ki o kadar maç kaybettik. Beşiktaş'a ben oynamıyordum çünkü ne zaman oynasam kaybediyordum. Dedim artık Ankaragücü'nü yeneriz. Bir kupon yaptım. 10 tane falan maç var. Hepsi tuttu, Beşiktaş Ankaragücü'nü yenemedi.
Ne diyorsun ya?
Dedim ki bundan sonra tövbe dedim. Beşiktaş'ın galibiyetine falan oynamıyorum.
Beşiktaş'a oynamayacağım.
Tam tersi bu totemi ben terse çeviriyorum. Beşiktaş ne zaman önemli bir maça çıksa rakibine oynadım. Ve emin ol Beşiktaş'ın şampiyonluklarında payım vardır. <laughs> Yani kesinlikle.
Vardı. <laughs> Ya şöyle
Senin şu an yaptığını ben hani o dönemde de yapıyordum. Gerçekten çok enteresan bir durum.
evet.
İnsan kendi takımına bu kadar güvenip yüklenince bir enerji mi gönderiyor, bir şey oluyor.
Ya Kerimcan ben çok maçta yaşadım ya. Benfica PAOK maçı.
Hı hı.
Ya baktım maçı biraz baktım, dedim ki Benfica rahat kazanacak.
Değil mi? Yazdın hatta gol atar.
Benfica'ya bastım. Evet, gol atar dedim. PAOK eledi.
Üst aynen.
Onun yanında dün Kasımpaşa Fenerbahçe Hatayspor maçı 9 kişi kaldılar.
Hı hı.
Dedim ki Fener kesin gol atar dedim.
Aha.
Para bastım.
Ha.
Fener gol atamadı.
<laughs> Ben de oynadım Fener'e.
Sen de mi oynadın? Ya.
Tabii ben şimdi Beşiktaş'ın şampiyonluklarından bahsederken rakiplerin de sürekli kendisine oynuyordum.
Evet, ben de oynadım.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Ben de oynadım. Ama ben bunu kazanacak diye oynadım. Yani dedim ki para kazanalım biraz dedim ama yine kaybettik.
Hı hı. Hı hı. Rio Ave ne diyorsun?
Beşiktaş Rio maçı valla normal şartlarda kazanmamız lazım.
Evet.
Ama ben burada taraf bahsi kullanmayı düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü ben burada kendi tuttuğum takımı söyleyip farklı bir sonuç olursa ihale bana kalacak. Bunu hissediyorum <laughs> sosyal medyada.
<laughs> Aynen.
Ben bu maçın 2.5 üst olacağını düşünüyorum Kerimcan.
2.5 üstü.
Evet.
Peki ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Rio Ave'nin Tondela maçını izledim hafta sonundaki. 1-0 gerideydiler. Ve ben hani Beşiktaş'a rakip olacak tanıyayım diye izledim. Bahis de oynadım bu arada. Karşılıklı gol oynamıştım. 90'da attılar ama attılar. Şöyle bir şey var. Defanstan çıkarken savunmada pas hatası yapan bir takım. Orta sahadan çıkarken yine pas hatası yapan bir takım. Ama o topu hücum hattına taşıyabildiğinde inanılmaz bir pas oyunları var. Yani bunu sürekli yapamıyorlar. Her pozisyonda yapamıyorlar. Rakibi baskı altına almakta da biraz zorlanıyorlar. Çünkü kontratak da yiyorlar. Savunmaları hem ağır hem pas hatası yapıyor. Ama hücum hattına gidip o hücumdaki pas oyunuyla paslaşarak böyle tık tık tık, hani o Barcelona'nın oyunu tiki taka var ya, ona benzer bir hücum anlayışları var.
Evet.
Ama bunu bir maç içinde işte Tondela'ya 5-6 kez yapabildiler. Beşiktaş'ı da 3-4 kez yapabilseler buradan bence bir şekilde bir gol çıkarırlar diye tahmin ediyorum.
Ben de 2.5 üst.
Umuyorum olmaz.
Ben de umuyorum.
Temsilcimiz yemez. Umuyorum ki galibiyete rahat ulaşır Beşiktaş. Ama ben Rio Ave'ye o oyununu gördükten sonra bir gol şansı verdim. Ama benim aklımdan geçen Beşiktaş'ın maçı 2-1 ya da 3-1 kazanacağı. Bu yüzden senin 2.5 üst tercihine katılıyorum.
İnşallah.
Ama 2.5 üstünün mü?
Oranı kaç?
Bakalım.
1.41.50'dir herhalde.
Muhtemelen 2.5 üstü 1.70.
İyi, çok iyi oranmış ya.
Güzel oran. Evet.
Ben de basayım ona, dur.
2.5 üstü aynen 1.70. 3.5 üstü de 2.55.
Ya Kerimcan 3 tane maç verdim. 3'te 0 çekersem.
Ha?
Ama <laughs>
<laughs> İşte bak oradan izleyicilerimiz yöntemi bulacak. Diyecek ki tabii aynen.
sistemi çözmeleri lazım.
Murat Özen'in iddaa dilini çözerseniz kazanırsınız.
Değil mi? Kazanırsınız.
Nedir? Şimdi şu tercihlere bakacağız. 4'te 0 olursa bir dahakinde hepsinin tersine 4'te.
Abi Milan maçına 3-0, yani 3.5 alt verdik.
Evet.
Ya gidip de o maçta 4-5 gol çıkarsa bu çok anormal bir iş olur Kerimcan ya.
Olur mu olur. Bilemeyiz. Aynen. Olur mu olur. Ben de karşılıklı gol diyorum Beşiktaş Rio Ave maçına. Oranı 1.55.
Bunları bir saklayacağız, sonra maçlardan sonra yorumlayacağız.
Tabii. Aynen öyle. Sonraki programımızda geçen hafta şunu söyledik.
Tamam, süper.
Bunlar oldu diye <laughs> söyleyeceğiz.
Söyle. <laughs> İnşallah söyleriz.
<laughs> Umuyoruz ki iyi yorumlar gelir.
Geçelim diğer maçımıza. Galatasaray Hajduk Split. Galatasaray galibiyeti 1.32, 3.70, 3.50 beraberlik, 5 oranda Hajduk'a veriliyor.
Galatasaray kazanır. Galatasaray kazanır.
Hajduk Hırvatistan iyi takımlarından ama Galatasaray sezona çok iyi girdi.
Çok iyi başladı.
Avrupa'da zaten farklı bir havası var.
Falcao gol atıyor. Arda Turan faktörü var.
Aynen. Burada en risksiz tercih 1 değil mi?
Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Aynen. 1 tercihi 1.32'den.
Galatasaray kaybederse zaten sen makaraya bak ondan sonra Kerimcan.
Yani aynen öyle. Sen Galatasaray'da yedin diye sana saldırıya geçerler.
Yedin diye neler yazarlar. Galatasaraylılar bana saldırır ama ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray iyi top oynuyor Kerimcan.
Hı hı. Peki son maçımız Bayern Münih Sevilla UEFA Süper Kupası. Bayern'e söyleyecek çok bir söz yok.
Valla gelene 8 atıyorlar, gidene 8 atıyorlar Kerimcan.
Yani aynen <laughs> öyle. Şimdi Sevilla'ya da kaç atarlar onu kestirmek lazım.
Yani 3.5 üstü olacağını düşünüyorum Kerimcan ben.
Güzel tercih. Sevilla'nın da gole katkı verme ihtimali yüksek.
Verme ihtimali var.
3.5 üstü tercihi 1.65.
Çok iyi oranmış ya.
Evet, yani Bayern Münih'in herhangi bir maçta 3.5 üstü tercihine 1.65 verirse ben oynarım.
Basılabilir. Evet.
Hafta sonu baktım bayağı düşüktür. 1.65 bile değildi. Schalke'ye 8 attılar biliyorsun.
Evet.
3.5 üstü tercihini de burada direkt alalım.
Gelene 8 atıyorlar, gidene 8 atıyorlar ya. İnanılmaz bir takım.
Aynen öyle. 1.65. 5 tane tercih yaptık. Tekrarlıyoruz. Zaten kuponlarımız da ekrana gelecek. Beşiktaş Rio Ave 2.5 üstü 1.70 Murat Özen'in önerisi. Rosenborg Alanyaspor ilk yarı 0 1.95 gayet güzel oran. Galatasaray Hajduk Split 1 tercihine 1.32 oran veriliyor. Milan Bodo 3.5 altı 1.85. Bayern Münih Sevilla 3.5 üstü 1.65.
Çok iyi oranlar ya.
Oranlar çok iyi.
Oranlar çok iyi. Bir de olma ihtimali yüksek bu maçların.
Bunların aynen hepsini oynamasınlar ama değil mi? Üçünü falan seçsinler.
Bence hiçbirini oynamasınlar.
Ha? <laughs> Arkadaşlar üçünü seçin.
<laughs> Ya bir kere ya çok dürüst olmak için bence hiçbirini oynamayın arkadaşlar.
Vallahi bakalım artık o şansımıza umuyorum ki güzel geçer.
Ama <laughs> ya yemin ediyorum Kerimcan.
Programımızın sonuna geldik. Böyle paket güzel bir program oldu. İlk İddaa programımızdı. İsmini falan hepsini zaten sen izleyince göreceksin.
Vallahi ismini bilmeden girdik. İzleyince göreceğim.
Sana sürpriz yapmak istedik.
Tutarsa işte bankolar kralı yapın.
Süper olur. Aynen doğru diyorsun.
Tutmazsa artık ne yaparsanız yapın da <laughs> çok anormal işler çıkabilir bu kuponlarda.
Tamam, hayırlısı. Aynen. Teşekkür ediyoruz Murat Özen.
Ben teşekkür ederim. Keyifli program oldu.
Aynen. Daha da devamı gelecek.
Sağ olasın. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.